Selamlar millet, ben Eren. Bugün ne yapıyoruz? C S rekabetçideyiz. Yanımda Cengiz, İsmail ve Ahmet var. Taku, Taku Takim bilmiyoruz. Bu orospu tanımıyoruz.
<laughs>
Yanımıza bir tane otoban orospusu aldık. İsmail.
Brezilyalı amına.
O, o zaman şeyin adı. Tövbe tövbe ya.
<laughs> Beyler ben short gidiyorum. Otoban orospusu işte oğlum.
Ben B'ye gidiyorum.
Ben mid.
Nedense bizim takıma gelen her kişi longa geliyor anasını satayım. Bok mu var longta?
Yok.
Yarrak var long'da. Beyler short.
Merhabalar. Sesi aldım.
Beyler short.
Tek.
Bir tanesini düşürdüm, bir tanesi low.
Tamam.
Birinin canı yüz elli.
Of. Bir tanesi low'du zaten.
Amına.
Beyler Cengiz'e bir yardım.
Hocam mid pushlayacak mısınız?
Helal. İsmail hayatını kurtardım ha.
Bir daha short çıkıyorum. Benim zaten main'im short, bir kola doldursam diyecektim.
Long bende A W P'li.
Sikerim am. Evet, long sende kanka, aynen. <laughs> Ahmet'i sikleme seviyemiz.
Sikerim sizi ha yavşaklar.
Şş, şş, bir dakika.
Suicide'e flash şey smokladım. Short.
Top mid diyecektim ya.
Şu an en sevdiğim oyun tarzı. İşte bu yüzden.
Burada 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 burada.
Nerede? Tamam geliyorum.
Benim uçlayan pingim sizden miydi? Yok.
A K var.
Hayır.
Oyun kastı amına.
Benim turunculu, bizim turunculuğun üstüne çıkmışım ben yanlışlıkla. İkinci adamı öyle vurdum amına koyayım. <laughs> Adamı altıma. <laughs> İsmail hatırlıyor musun? Ali, Ali ile geçen pozisyon dönüyoruz Cengiz.
Tamam ben long gidiyorum. Tövbe.
B'deyiz. Buz deniyoruz ama Ali'ye diyorum ki kanka pozisyon değiş pozisyon. <laughs> Üstüne çıkacağım.
B'ye gidiyorum ben.
Babam da kapının arasından bana bakıyor amına koyayım ne diyor bu diye.
Ya Allah.
B'ye girdi.
Aa.
Suicide smoke'ladım, güzel. Lower'ı ateşledim. Orayı tutarsam buradan kaçamazlar. Şu bardağı çek sikeceğim sikeceğim ya. Lower olabilir.
Arkadan geliyorum ben.
Lower olabilir. Lower olabilir.
Amına koyacağım ha.
Geldim sakin.
Bir dakika. Orada, orada. Lan hocam.
Biri burada.
Beyler side'da var.
Oha.
Arkalarını olmasaydı alırdım. Side'da side'da.
Biri kutu üstü.
Nice.
Ahmet sağında kutu üstü. Öldü mü? Amına.
Öldü öldü.
Öldü bu.
La bizim mal ne yapıyor amına koyayım?
Lan yapmayın öyle şeymiş şimdi.
Neyse siz de pozisyon deniyorsunuz işte. Bu gençlik nereye gidiyor?
Gençlik abesinin amına gidiyor. <laughs> Gençlik abeyin amına gidiyor. Abi.
Ranklara bak amına koyayım ya.
İki, iki, ooo, iki tane suicide var.
Ben de.
Kör vurdum amına. Amına koyuyorum buranın.
Suicide boş.
Gerizekalı molly'yi attı anasına gitti içine girdi bir de.
Aptal orası.
B, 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 B.
Yok mu ace atmam?
Gel B bakalım.
Siz bir B'ye gidin, ben lower bakıyorum da.
Sorry sorry.
Smoke bittiğinde her şey ortaya çıkacak. Short yok gibisine. Büyük bir ihtimal lower'dan biri inecek.
Buradaydı. Yerini bilmiyorum nerede.
Kanka bunlar dönüyor. B dönüyorlar büyük ihtimalle. Low.
Bir kişi zaten.
Tamam bir kişi kanka.
Bir kişi lan bir kişi benim
Dört tünelinde.
Pushluyorum.
Niye yerini söylüyorum mal?
Yarım saat adam ateş ediyor.
Ya hey satardım ya.
Ah göt.
Ah. Bana ne vuruyorsun oğlum?
Aha.
Bir de bana göt diyor bak.
Ben sana bıçak attım, E S atmadım amına koyayım.
Allah Allah. Oğlum fazla damage vurmuyor ki zaten.
Ha Zeus'u oraya mı takıyoruz lan biz? Benim karakter nereye takıyor? <laughs> Götüne.
Gö <laughs>
<chuckles>
Aynı anda dememiz.
O biri suicide.
Aha.
Biri suicide.
Dark var.
Tamam, Suicide yine smoklamaya çalıştım. Tamam, Suicide smoklandı. Tuttu lan ilk defa. Gel. Yat aşağı. Uç.
Ananı long bir.
Long dönüyorum.
Long mu? Tam bir kişi var.
Bir long var.
Long dönüyorum.
Bir kişi gördüm ha ona göre.
Anladım ya.
Biri short'ta kalsa iyi olur ya.
Yanı da al A W P vurdu.
Flash. Neydi ya?
Aa benim yok.
Biri daha var.
Ahmet siz bakın, ben tekrar bir short dönüyorum.
Öldü.
Long bir tane daha geldi.
Aha. Long.
Long bir tane daha geldi. Long bir tane daha geldi.
Tamam gelin arkalayalım.
Tamam yürü. Tamam, bomba bizde, bomba eğer.
Çok iyi oradaymış.
Siktir git. Kanka siktir git. Göstermezseniz oyun sizde. İsmail flash at, İsmail flash at. Elinde flash varsa at ya.
Amına koyayım ya.
Flash flash. Ben lower bakacağım durun.
Ölmüş lan bu.
Aptal amına koyayım. Yok yarrak diğer videolarımı falan izlese herhalde aklını kaçırır piçe bak. Bak bak bak. Amın dölü. O nasıl bir <laughs> küfür amına koyayım.
Sus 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 sus. Amına koydum. <laughs>
La oğlum. Aa, under.
Ananı sikeyim. Canım kalmadı. Under mı? Lower yani. Bakıyor.
Yani
Canım az. Short geliyor. Canım az.
short öldü. Top mid. Two top mid.
Amına kodumun o.
Saklar.
Amına kodumun salak.
Değişen var mı?
Bana, bana bir A P atarsan M dört atarım.
Oğlum aklıma şey geldi. Galericiler soruyor ya.
<laughs> Değişen var mı?
Araba alıp satalım. Aklıma o geldi.
Değişen var mı?
Allah kahretsin. Değişen var mı kardeşim?
<clears throat> Ben mid gidiyorum. Ya da B gidiyorum amına koyayım. Dark var bir tane.
Oo bak. Adam Eren adam şuraya geçmiş şöyle ha. Yanındayım şuradayım böyle bakıyor amına.
Oğlum ondan sonra bize söylüyorlar ama.
Top mid. One top mid.
Long.
Da ben bir longa yar şeye yardıma gidiyorum. Evet. Ağır sikiş dönüyor orada. Geçtiler mi sayda? Bir tanesi düştü. C T'de bir açıklık var, bakıyorum. C T'deki açıklık kapandı. Oraya bir grenade atın vurayım. Short'a çok açık verdik. Short var.
Push.
Okey, güzel.
Öldü.
Çıkıyorum short'tan. Daha rotate atamazlar herhalde.
Kimse A K var mı yok amına.
Tamam döndüler döndüler. Döndüler.
Ben B'ye gidiyorum.
Ben short çıkacağım. Ha. Dur.
Bana A P vermeyecek ki.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar Faceit videosu gelebilir. <laughs> Daha önünü göremiyorum. Oğlum bu adam şey olmasın lan. Bu bir ara hani şeyde vardı ya. Adı neydi lan? Canlı derste bir eleman daha ben kendimi görmüyorum diyordu ya. Acaba or oğlum ben Discord'dan mı düştüm lan?
Lan burada smoke yok. Short olan bir daha falan.
Ha bak böyle pik yapıp öğret bana amına koyayım.
Ahmet niye çalmıyor? Çalıyor.
Çekleyin U S P'yi baba. Koş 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 koş.
Ha biri.
Ananı sikeyim.
<laughs> Aa öldü lan yanlışlıkla.
Hocam bir gidin artık.
<laughs> Tuvalette çektim lavuktan.
Bomba nerede? Bombayı getir. Cengiz, Cengiz bomba.
Beni bloklamasanız daha hızlı gelecek.
Gönder bana.
Ben bizim adama yardım ediyorum.
İsmail ne diyor lan?
Direkt short gidiyor.
Ay elimi kolumu sikeyim ya. Şu parata büyük oynuyor ya.
Bareti uzakta bir sike yaramıyorsa az yakın gitmen lazım da. Güzel.
Eko. Ya da ne Eko sen benim?
Ya da bilmiyorum ki. Bekle lan Eko kalacak.
Beyler Pornhub'a mı yükleyeyim videoyu yoksa YouTube'a mı? Kararsız kaldım.
YouTube, YouTube. Sorun başı kaçıyor kardeşim.
La ana bacı yapıyor işte, klasik Türk amına koyayım eline alınca.
Seni sikiyorum ya ondan amına koyayım. Kuduruyor orası evladım.
Of, güzel bir ben tutturdum, devamını yapsaydım keşke. Neyse şimdi olmaz ya.
Getir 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 bombayı getir.
Ananı sikeyim, elim koptu.
Öyle.
Ahmet adamda ne var? Silah olarak oradakinde. M P dokuz var, eyvallah. Of bunu da çok severim.
Benim hakem nereye gitti amına koyayım?
Arka.
Aa burada.
Beyler biri T, biri T. Sonuncusu şey, double door, double door, double door, double door.
İki tane kolsuz bir adamı vuruyoruz amına.
Alo.
Short'a bakıyorum. Long mu?
Tamam, longmuş. Tamam tamam. T'den gelmişti o.
Sikim ya.
Ahmet gitme, canım az Ahmet.
<laughs> Eren sen gitme amına.
Demeyin lan. Abi ne yapıyorsun abi?
Ahmet gitme, canım az.
Ahmet geri git geri git geri git.
Canım az. Ahmet canım az.
Mal ya <laughs> vallahi Ahmet seni.
Adam varmış bunda.
Senin amına koyayım. Amına sokayım Ahmet.
Hocam şey oyna. Tam zaman oyna. Zaman oyna.
Evet zaman oyna.
Zaman oyna. Zaman oyna. Hiç peekleme.
Çözemez zaten.
Patladı patladı.
Yarrağımı şimdi orospu çocuğu.
Ace attı. Adama ace attırdın kanka.
Sikerim eğitini amına koyayım. Oğlum bin iki yüz hasarım var lan. Ahmet iki bin yüz.
Ya yanlış yere yazdım. Bütün olay gitti ya. Ananı s-
<laughs>
Terledim ya.
Bu YouTube'dan izleyecek olan arkadaşlar V P N açıp oradan da izleyebilirsiniz.
Ananı avradını. Amına koyacağım ya.
Kuş var.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biri gelse dese ki ne?
Beyler, beyler. Şimdi beni iyi dinleyin. Hepiniz A'ya gidin. Tamam mı?
Ha.
Ben B'de yalnız başıma bir iki kill alıp geleyim. Bir, bir iki kill alabilirsin.
Beyler bir flashlayın beni bakayım, abinizi bir flashlayın. Dön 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 dön. Dön abi dön.
Oyun dondu.
Hayır hayır hayır.
Short var. Short var.
Öldü. Attı.
Bekle, bakma İsmail. Sen short'u çekme.
Beyler B boş gibi. B
B dön.
Dön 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 B'ye gidelim. Dön dön.
Go B, go B, go B.
Amına.
yapıyorsunuz ya? Allah aşkına.
Paramız yok kanka. Bence hızlı B'ye girer alırız.
Gözünüzün yağını yiyin yapmayın ya.
Hızlı B'ye girer alırız. Fast B, fast B. Orange. Buy me ten. Orange. Can you hear me? Senin kulaklarını sikeyim.
Orange, if you don't hear me, I will fuck your whole family, dude.
Kan konuşmuyorsun amına koyayım.
Diyemedim oğlum.
Hey, Orange, Orange, if you don't hear me, I will fuck your whole family.
Hmm.
Uh, alright, bro. I love your sister.
Cengiz, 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 Cengiz direkt side'a koş.
Mm-hmm.
Cengiz direkt side'a koş. Beyler gelin.
Evet be.
B B B B B B B. Cengiz side'a koş Cengiz.
Oğlum bomba bende lan, manyak mısınız?
Tamam işte side'a koş.
Şu başlayana bomba verilmez. Birinci kural ama.
Bana hiç atma, ben de arkasına atma.
Dur dur dur.
Koş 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 koş. Aa.
Ellerimizi vurduk amına koyayım. Bunlar bizi vuramıyor. Biz onları.
Olmaz girdik girdik.
Ya yan, arkada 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 arkada.
Kur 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 kur.
Benim hatam ya.
Duydum burada var. Duydum burada var.
Aynen çıkma. Aman sikim adam bu.
Piklemeyin piklemeyin.
Biri cama baksın. İsmail cama bak.
Cama bakın, bomba geldi. Moli geldi. Cam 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 S S C.
İçeri.
Kafaya dikkat. Kapıdan girdi.
Elim kolum.
Öldü mü?
Abi doğru şey. Yukarı yukarı.
Helal.
Amına koyayım asayette ya. Bizim mal vuramaz ki bunu.
Hadi lan. Come on man. Come on man. Ha, what's up nigga? Amına.
Patladı ki. Patladı ki.
Amına kodumun oğulları direkt oyundan çıktılar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı.